Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki basamaklı doğal sayıların karesini zihinden yapmanın kolay yöntemini göstereceğim. sekiz tane örnek hazırladım. Bunları e, kafadan yapacağız. Bakın, başlayalım. on üçün karesini bulacağız. Önce onun karesini alıyoruz. onun karesi yüz. Daha sonra üç ile onu çarpıyoruz. üç çarpı on, otuz, iki katı altmış. yüz ile birleştirdik yüz altmış. Sonra da üçün karesi. üçün karesi dokuz. Hepsini birleştirdiğimizde yüz altmış dokuz. Şimdi on beşin karesini yapalım. onun karesi yüz. beş, beş çarpı on elli. iki katı yüz. Ee, yüz ile yüzü birleştirdik iki yüz. beşin karesi yirmi beş. iki yüz yirmi beş. Şimdi bunların hepsini yaptığımda iyice anlayacaksınız. O yüzden örnekleri çok tuttum. onun karesi yüz. yedi çarpı on yetmiş, iki katı yüz kırk. yüz ile yüz kırkı topladık iki yüz kırk. yedinin karesi kırk dokuz. iki yüz kırk artı kırk dokuz iki yüz seksen dokuz. Bakın kafadan yapabiliyorum. Herhangi bir hesap makinesi veya bir işlem yapmıyorum. Şimdi yirminin karesi dört yüz. iki, e, dört çarpı dört çarpı yirmi seksen. seksen çarpı iki yüz altmış. dört yüz artı yüz altmış beş yüz altmış. dördün karesi on altı. beş yüz altmış artı on altı beş yüz yetmiş altı. Evet, bu şekilde dört tanesini yaptık bile. Şimdi diğer dört tanesini yapalım. yirmi altının karesini alacağız. yirminin karesi dört yüz. yirminin karesi dört yüz. altı çarpı yirmi yüz yirmi. yüz yirmi çarpı iki iki yüz kırk. dört yüz artı iki yüz kırk kaç yaptı? altı yüz kırk. altı yüz kırk. altının karesi otuz altı. altı yüz kırka otuz altı eklersek altı yüz yetmiş altı. Evet, bunu da yaptık. Şimdi otuz ikinin karesini alalım. Şurası altı yüz yetmiş altı. Şimdi otuz ikinin karesi, otuzun karesi otuz çarpı otuz dokuz yüz. iki çarpı otuz altmış. altmış çarpı iki yüz yirmi. dokuz yüz artı yüz yirmi bin yirmi. ikinin karesi dört. bin yirmi dört. Gördüğünüz gibi yapılabiliyor arkadaşlar. Ve daha basit bir yöntem. kırkın karesi kırk çarpı kırk bin altı yüz. kırk çarpı bir kırk. kırk çarpı iki seksen. bin altı yüz ile birleştirdik. bin altı yüz seksen. birin karesi bir. Topladık bin altı yüz seksen bir.
elli ikinin karesini bulalım. ellinin karesi iki bin beş yüz. elli çarpı iki yüz. iki katı iki yüz. iki bin beş yüze iki yüz ekledik, iki bin yedi yüz. ikinin karesi dört. Hepsini birleştirdik. Ne yaptı? iki bin yedi yüz dört yaptı. Evet arkadaşlar, siz de bu yöntemlerle iki basamaklı doğal sayıların karesini zihinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, yorumlarınızı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.